Emirhan. Heh, gel.
Özgür yine yardırdın mı elinden?
Valla ben sizi bekledim.
Ölecek zaten az sonra.
<laughs> Özgür gene ölecek zaten. <laughs>
<laughs>
Oy.
Oo, hemen çal tabii. Ah be.
Çok iyi, çok iyi.
Ben aldım sırtını.
Dur basayım sana, hemen iyileş.
<laughs> Bas bas.
Lan basmayın daha bismillah.
Benim canım kırık.
<laughs> O P sandın daha hemen kullanıyor.
Tamam tamam.
Ama kalbim kırık.
Ama şey şey gerek
Ha kalbim kırık.
Chest açtım ya.
yok buna. Şu an gerek yok zaten.
Tamam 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 özür dilerim.
Yok abi yok, ben ben de yerimi yerimi anladım yani. Kendi bandajımı kendim basacağım.
Ben gidiyorum abi. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Buradan çıkış yok.
<laughs>
Neyse şuraya gidelim.
Evet.
<laughs> Ne oldu lan az önce?
Ay.
Oğlum oradan aşağı iniyorsunuz geri, ben denizden aşağı indim yine.
Ya sikeceğim zaten, buradan nereye gidiyoruz ki amına koyayım?
Evet ben dedim burada da yol yok diye.
Harbiden biz niye buraya gidiyoruz?
<laughs> Ya abi var ya.
Gelin gelin beyler, sağlı sağlı ben.
E ben ben şey, şey, şey
Buraya
Umut bana güveniyor mu Umut? Emre hadi gelin.
Gelin abi, gelin abi. Güve, gü hadi hadi tamam güveniyorum.
Hadi gel yardır.
Rahat lan, rahat lan.
Evet abi. Biraz daha aşağı inersek en başa döneceğiz zaten.
Bak aşağı iniyormuşuz. Aa! Aslında aşağı iniyormuş gibi gözüküyoruz ama yukarı çıkıyoruz şu an.
ay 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 kötü oldu.
Hop dur dur.
Burada mantar var. Evet.
Bu zehirli. Yo çubi, çabi buyur, zehirli mi Yusuf?
Kanka filamenti varsa zehirli. Filamenti var mı ipliği?
Bilement ne la?
Yok, Clement yok.
Buradan el vere vere çıkarız şimdi.
Abi bu yolun sonu sanki bir yok gibi.
Aa! Tamam, sonra.
Aman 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 tut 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 tut.
Tamam gel Emre sen de. Tamam. Görmüyor musun? Şöyle çıkıyoruz işte.
Aa var var lan bayağı harbiden.
Ya lütfen onlar çıkamasın ya. Çok dalga geçtiler bende geçen.
<laughs>
Umut dün girdik ya. Bu Özgür ben dalga geçiyor ya. Ulan dün bir öldü var ya.
Ha.
Bak bir saniye bile hayatta kalmadı. Full Yiğit'le ben oynadık anasını satayım.
Ha duydum, altı kere öldü falan diyordu. Yiğit de daha fazlaymış galiba.
Kanka on kere öldü.
Oha.
Evet on kere öldü kanka. Her girdiğimizde öldü.
Şimdi yol bulacağız.
İtemi olan falan var mı?
İtem bende bandaj var sadece. Health kit var bir de. Ha burayı iyi gibi.
Hayır değil. <laughs>
<laughs> Gidebilmiyorum burada. Hayır hayır hayır.
Ay düşme.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Düşmeyin. Gel Umut, gel Umut, gel Umut. Ha, tamam.
Tamam tutundum tutundum tutundum. Şimdi bazı mesela kayıyorsan aşağı W ile böyle duvara doğru koşarsan yine dinleniyor karakter.
Şöyle yavaşça yavaşça buraya in.
Hı, tamam.
Kanka yavaşça şöyle inin aşağı. Tutuna tutuna.
Şey tamam.
Onu.
Lan.
<laughs> Bir şey demedim, az daha ölüyordum.
Tamam.
<laughs> Burası biraz şey oluyor.
Şuraya, şuraya, şurası nasıl?
Aslında boostlasak.
Şurası? Şurası nasıl?
Deneyeyim mi?
Bir dakika. Benim staminam fazla biraz.
Denedik abi çoktan.
Orası
Var var burayı iyi. Burayı gel. Değil.
Hayır değil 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 değil. Aa!
Sorun yok.
hayır lan.
Abi niye yol yok peki?
<laughs>
Benim kill kesin onlar yukarıda bizi bekliyorlar ya.
Daha nereye gitmemizi istiyor oyun? Önceden girdi. Ya şansları var ya, bunlar kesin önceden girdi bu map'e baktı ya. Kanka galiba buradan da yol yok ya. Nerede bu?
Ses gelmeye başladı, eyvah eyvah. Ya abi çıkalım hadi.
Oğlum siz nereden çıktınız?
Yok.
Bir de
Şuradan şuradan gideceğiz.
Abi zorbalayacaklar bizi ya.
Ya hayır ya, sen beni düşürdün. Sizi ben çarptım kanka.
Bir yalan uyduralım.
<laughs> Kanka Emirhan sola bakmak istedi falan mı desek Emirhan mı sen?
Aynen aynen. <laughs> Öyle deriz. O solu merak etti.
<laughs> Ya Emirhan sol tarafı merak etti ya. Orada neler var dedi.
Bak gördün mü Emirhan? Solda bir şey yokmuş.
Ulan dur dur, üç, üç saniye çıkamayız.
Yardım.
<laughs> Dur.
Aman aman.
Dur. Dur ben indim aşağı dur.
Ben çıkıyorum ileride.
Abi oranın devamı var mı?
Arkadaşlar burası boka çıkıyor, gelmeyin.
Abi ipimiz falan hiç yok mu?
Aynen aynen.
Aa sakın düşme.
Soldan, solun sağından mı çıkacağız?
Keşke o kokunu dur bekle.
Oradan devam mı diyorsunuz?
Göstereceğim sana, göstereceğim bekle. Ya Umut bağırıyorsun da ama sanki bir sike yarıyor.
Geliyoruz geliyoruz.
Ya halledeceğim ben şimdi, sıkıntı yok.
Oy, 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 oy.
Hayır, hayır.
İyiyim iyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben mi malım yoksa yol mu yok?
Yol yok ya bence oradan. Gelin sola doğru gidelim.
O zaman ortadan gidelim abi. Devam. Aaaa! Tamam, sorun yok.
Bak şu, aman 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 aman.
Devam. Aşağı aşağı.
Bak şu solun sağ yol var gibi abi.
<laughs> Ne yapıyorum amına koyayım? Çatır kafamı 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 çatır çutur
Ya abi öldüm ya. <laughs> Ya lanet olsun.
Öldün mü?
vura vura. Hayır öldün mü?
Öldüm. Aa yaşıyorum lan.
Neredesin?
Konuş.
Yaşıyorum.
Bandajım var, dur bekle. Oğlum nereye düştü o?
Abi bak bu map'in başında sisi ölmeyelim. Çok rezil oluruz.
Kanki ben bayağı bir...
Hayır.
<laughs> Bir de daha gelmedi sis ya.
<laughs> Git abi git, bırak Emirhan'ı. Ya ya bırak Emirhan'ı bırak. Emirhan kurtaramayız seni, çok aşağı düşmüşsün. <laughs>
Abi zorbalanacağız, koş koş koş.
Kanka diyor ki, diyor ki Em Em Emirhan düştü diyelim, tamam mı kanka?
Vallahi çok kötü zorbalayacak. <laughs> Tamam tamam. Onu kurtarmaya çalıştık bayağı deriz hani.
Emirhan düştü. Aynen onu, onu kurtarmaya <laughs> çalıştık.
Çok fazla.
Emirhan dili yok ya, hiçbir şey diyemez. Dur bekle sen şimdi.
Bak şurası gibi.
<laughs> Hala konuş.
Gel arkaya.
Ben bir şey diyeyim mi? Emirhan gerçekten kurtarılamayacak bir yerdeydi galiba ya. Map'in sonuna düştü galiba.
Evet evet.
Ya da böyle bir şey ya da bir Emirhan'a iskelet saldırdı <laughs> var mı desek? Ne desem? Buraya hatırlıyorum sanki.
Evet evet evet. Ha, o mantıklı iskelet vardı aşağıda deriz. Ama shift basarak zor kurtuldum.
Ya bağırmayın amına, bağırmayın.
Geliyoruz geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz.
Tehdit altında mı kaldı?
İs- İskelet saldırdı. İskelet saldırdı kanka, zor kaçtık.
Oğlum Emirhan'ı yediler Emirhan'ı.
Emirhan'ı aldı iskelet.
Emirhan'ı yediler.
Değil mi? Mal mı? Ama biri aşağıdayız çünkü bir sandım.
Abi niye bozuntuya veriyorsun?
<laughs> Bir aşağıdayız Emirhan.
Farklı yerlerdeyiz zaten.
Aa Emirhan ölmüş.
Yusuf neredesin sen?
Emirhan ölmüş. Emirhan özür dilerim kanka.
Sen beni görüyor musun?
Bu olmayacak. Bu olmayacak. Bu olmayacak.
Kanki, kanki boş ver, yapacak bir şey yok.
Kanka evet ya. Aa burada yol var sanki lan.
<laughs>
<laughs> Bir de, bir de evet ya.
Diken koymuş orası.
Aa, aha şey gördüm. Yiğit'i gördüm. Yiğit sağda.
Neredesin?
Kanka nereden çıktınız?
Lan ölmüş ya.
Kanka Emirhan'ı iskelet yedi ya.
Evet işte iskelet saldırdı.
Sabahtan, sabahtan beri Emirhan'ı kurtaracağız diye var ya anasını satayım.
Ay.
Merhaba.
Merhaba kanka.
Merhaba. Nereden çıktın?
O dur kanka hemen dur.
Bu var bende.
Yukarı çıkınca dedi.
Oo.
Yukarı çıkınca dedi kanka ne olacağı belli olmaz. Ya bütün O P <laughs> bütün O P'yi bitirdim.
Açım bir de yemeğin var mı? Aa, ağzıma versene kurabiye biraz. Dur alayım ben şuradan.
Kanka yemek.
Gelip koyarım.
Yemekleri kanka.
Aa cookie'si var, cookie'si var. Ver ver cookie ver abi.
Gel gel ağzına vereyim ya.
Ama siz nasıl açsınız? Ben her yerden yemek buldum böyle boş çöpe falan attım adamlar.
Kanka yedik her şeyi oğlum.
Biraz daha vereyim mi? Aç mısın?
Neredesiniz? Ha tamam yeter sağ ol. Neredesiniz A Q yazıyor bir
Hepsi bitti zaten hepsi ama.
Güzel.
de. <laughs> Sus lan Yiğit ama.
Beni buluştayın.
Bitirdim hepsini yedim.
Bir, bir cookie fazla mı görüyorsun bana?
Özgür'ün oraya iskelet geldi, iskelet.
Oraya da mı gelmiş?
Oh.
<laughs>
Aa, iki tane olabiliyor muymuş lan?
Oha, ışınlanmış
Bir oyunda.
Kanka tek ilk sizden ayrıldım.
ışınlanmış. Kanka.
Gelin gelin diye bağırdım. Siz zıt yöne gidiyorsunuz amına koyayım.
<laughs> Ben Yusuf'un ağzından bir laf duydum. Umut bana güveniyor musun?
<laughs> Ya hayır ya. Umut teker teker beni satmaya başlıyor.
<laughs>
<laughs> Neyse devam.
Ben de dedim ki tabii ki güveniyorum yani. İskelet şey lan o iskelet yakında o zaman.
Bas bas.
Direkt kaçtım.
Oha her şey ekstra güzel.
Aha.
Nasıl kaçtın oğlum iskelet?
Alo. Ha. Sesim geliyor mu?
Emran ya, o Emran iskelet var ya, nasıl dövdü görmeniz lazım.
Yok. Tamam. Şimdi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ses yok.
Geliyor geliyor.
Kanka bunu iki, iki kere pişirin, iki kere pişirin.
Ya.
Size.
Emirhan?
Az önce duyuyorduk seni.
Umut çantamı ver sikerim ha.
Evet az önce konuşuyordun. Kanka bu map sanki bir tık zor gibi, ne diyorsun?
Bilmiyorum ki anlamadım ben de.
Deliyim abi, deliyim abi.
Ya yeme yeme ya. Yeme ya yeme ya.
Tamam tamam.
Nasıl bu kadar cips yiyebiliyorsun oğlum sen bir günde ya? Ben de yemek istiyorum cips.
Kanka hediye geldi hediye.
Bakalım şimdi Özgür...
Ay dur aman aman aman.
Allah. Özgür şimdi bizi kaç kere patlatacak diyecektim. İlk Umut patlatacak.
Evet abi.
<laughs>
Burada dinleneyim ben, sıkıştırayım kendimi.
Değil bak. Özgür'ü gördün mü? Emrah Space'e basıp bırakıp çıkmaya devam et.
Mike gelme Umut.
Uçuna gel.
Duyamıyorum Özgür seni. Sesin çok az geliyor şu an bana. Uzaktasın.
Ay.
Beklemediğiniz için.
<laughs> Emrah düştü ya.
Mike.
Çok
Kaybol.
Yukarı yukarı gel, yukarı gidebilir miyiz?
Evet, evet. Gideriz gideriz.
Aa yukarıdaymış. Özgür gel gel. Özgür Özgür nereye ya?
El uzatın, el uzatın, el uzatın.
Elimizi tut. Hah.
Ya yağmurun yağacağına sokayım. Emrah gelme, Emrah dur gelme.
Emirhan nerede?
Emrah gelemezsin, gelemezsin.
Ya yağmur ısın.
Yağmur dursun, yağmur dursun.
Kanka Emrah'ın staminası az, ben onu ip uzatacağım.
Hemen ip kullan abi.
Ya!
Aynen.
Tutmaya yardımcı olun.
Ya tamam Özgür, en iyi sensin Özgür.
Yok değilim.
<laughs>
Hop.
Bayıldım bayıldım.
Oğlum ben zehirlenip duruyorum. Aa çok iyi çok iyi, şundan lazım tamam.
Ya ben onu deneyeceğim abi.
Oh Allah razı olsun kim koyduysa ya. Bak hala zehirleniyorum. Aa bana mic yapışmış kanka, görmüyor musunuz ya? Şuna bak.
Aa kene var oğlum sende.
Oğlum o çık çık Allah kahretmesin.
Ver fırlatayım şunu. Lan yürü git lan.
Amına koduğumun, ben diyorum niye zehirleniyorum sabahtan beri ya. Ulan hiç etrafa bakmadım.
Tam böyle aklımdan kene düşüncesi geçti biliyor musun?
Ya ulan muzun günahını almışım ya. Oğlum bir tane sandık açıldığını
Nereye gidiyorsun?
Bak yine sandık açılmış.
görmedim ha, biliyor musun? Bir tane sandık açılışını bile görmedim sabahtan beri.
Vallahi ben de. Elimde sadece şu var bak. Bir adet şeker.
Kanka sana bir de, kanka sana bir de bir şey diyeyim mi? En az hepsinden iki tane item çıksa bunlar var ya hepsini yiyip yiyip gidiyor amına koyayım ben.
Abi.
Vallahi bak. Harbi lan bu arada. Çantaları da yok bunların.
Evet oğlum çantaları da yok. Bunlar bizi sikiyor, ben sana söyleyeyim. Ben hiç bir tane bile sandık açmadım.
Beyler gelin artık şuraya gelin.
Geliyoruz geliyoruz. <laughs> Arkalarından konuşurken.
Özgür öldü bu arada.
Özgür düştü değil mi? Bir şey gördüm ben düşerken.
Ama haklısın ya.
Aynen aynen düştü, gözümün önünde düştü amına.
Ulan bir tane gölge gördüm ben.
Aa mor.
Ananı sikeyim.
Ah. Pardon.
Gel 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 gel.
Beyler şu şart
Kanka oraya git. Olmayabilir o ya.
Ben düşeceğim.
<laughs> Ben.
Yarı yolda şeker yiyebilir miyim acaba?
Kanka sakın şeker mi? Elini, elini bırak öyle. <laughs> Bak Özgür ölmüş geldi bak geldi.
Sola doğru geleceksin buradan. Sola doğru.
Hadi bakalım. Ah be.
Ha.
Güzel geçersiniz.
Emirhan ilk ben gidiyorum.
Dur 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 burada bu yürüyerek zıpladım.
Sen ayak.
Yusuf öldü. Geri git Yusuf, geri git Yusuf. Yusuf geri git geri.
Neredesin?
Ben yukarı çıktım kanka. Yusuf sen çekersin.
Gel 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 lan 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 oğlum bura nere?
Kanka beni kimse demiyor mu?
Emirhan nasıl alacağız ki kanka? Emirhan alamayız ki. İp, ip uzatabilirim ama burada uzatamam. Şuradan ip uzatabilirim belki. Lan Emirhan nerede?
Emirhan gelemiyor, Emirhan gelemiyor.
Kanka bir şey yapamayız ki ama ona. Bende bir şey yok ki.
Emirhan ölecek.
Enerjisi mi az?
Evet enerjisi az kanka onun. Help yazıyor kanka, gelemiyor.
Kanka alamayız ki.
<laughs> Emirhan hiç hareket etmiyor, orada bekliyor.
<laughs> Emrah aşağı düşecek izliyorum.
<laughs>
Kanka ama yardım edemeyiz ki. Ne yapacağız? O ortadan
Yusuf Yusuf klip geliyor, Yusuf klip geliyor. Bak bak Yusuf iyi izle, klip geliyor.
Bak bak.
<laughs> Kanka ya hayır ya.
İzle izle.
Hayır
Abi ya.
Tarzan Tarzan.
hayır hayır.
Yapacak bir şey yok abi, devam.
Hayır. Aaaa!
Yusuf olmasa diye.
<laughs>
Geriye sadece ölmeyenler kaldı artık.
Allah senin belanı versin Özgür. Kahrımdan öldüm amına.
Ya Yusuf kendi kendine nasıl düşüyorsun amına koyayım?
Kanka ya anlatmak istemiyorum, anlatmak istemiyorum, anlatmayacağım, anlatmayacağım. Nasıl öldüğümü anlatmayacağım.
Mal gibi ya.
Nasıl öldüğümü anlatmayacağım.
Kaydı düştü ya da ben göremedim.
Nasıl öldüğümü anlatmayacağım.
Aa kanka.
Hiç de bir şey doldurmuyor lan bal. Zehir mi emiyor yoksa ne oluyor bal?
Salak mısın? Enerji veriyor, enerji veriyor, enerji.
Aa oha! Enerji barıma bak amına koyayım. Can barımdan büyük.
Bakayım.
İşte onun için bal aldım ben.
Evet sen var şu an şeysin, atom yemiş damat gibisin kanka sen şu an.
<laughs> Harbi. Oğlum
Bir şey yok.
Ya bütün map boyunca yemek bulamadınız.
altı tane açılmış sandık gördüm. Elinizde item yok.
Benim bütün map boyunca yemek bulamamışsınız. Benim küfümü yediniz amına
Kanka bence var
Abi
koyayım.
suç suç Yiğit, suç Yiğit'e değil.
Ay öyle doydunuz.
Bence Özgür yaptı her şeyi, biliyor musun?
ya siktirin gidin amına koyayım.
Kanka Cookie ilk leveldeydi ama sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> Oğlum abi bak hayır bak beni bir dinle.
Oğlum yarram bir saat gelmiyorsunuz arkadan tabii yeriz. Acıkıyoruz ama yukarıda beklerken.
Evet.
Bak hayır beni bir dinle.
Yukarıda beklerken acıkıyoruz ama bir buçuk saat yukarı gelmiyorsunuz.
Konu, konuşma konuşma.
Aa bir tane daha bal var.
Bak konuşma.
Onu da alalım.
Yo yo alakası yok.
Bak on tane sandık açılmış. Hepsine şeker mi yedin sen?
Ya Özgür bu arada doğru açıyor sandığı, hiç söylemiyor ne var ne yok amına koyayım.
Evet açıyor kanka, yok kanka etrafta. Biz ölüyoruz orada açlıktan.
Lan oğlum
Şekeri şekeri
Özgür sandık açıp gidiyor.
sandıktan çıkan.
bırak ya şekeri bırakmışsın orada, ben görmesem boşa gidecek şeker.
Oğlum Emirhan sefaletten öldü orada ya.
Alma bir balığı.
Adam Emirhan sefaletten öldü ya.
Kanka bekle.
Burada arada fırtına oluyor kanka.
Çöp amına koyayım, çöplük.
Eğer fırtına dışına kalırsak donuyoruz. Tamam, kapalı bir yere gitmemiz lazım. Yan yana durmamız lazım.
Evet evet Emirhan duydun mu? Fırtına geldiği zaman anında ölüyoruz yani.
Evet. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bize dolaş. Yan yana.
Suratına doğru konuşuyor.
Bayağı can basıyor.
Cam basıyor bu. Bomba şeklinde cam basıyor full herkese.
Çantama koy. Yun. Burada çantamda boş yer vardır bakayım.
Hani o o, o yere düşürülmüyor ya.
Aynen.
Şey çantaya koyun. Abi bütün o opileri topluyoruz var. Kesin hepsini kaybedeceğiz ya. Abi sakın düşmeyin.
Evet Yusuf, Umut düşecek, oyunu kaybedeceğiz ama.
Hayır hayır sakın hayır öyle bir şey yok. Umut düşmeyecek.
Ya sen bunu dersen geçmiş olsun. Ben düşesim bile geldi şu anda.
Beyler çok sağlıyız, sollu, solluyuz, çok solluyuz, sağlı gidelim ha buradan.
Yere atlayacağım birazdan.
Beyler beni tutun.
<laughs> Ya hayır
Kanka nereye
Geç bir
bak.
gidiyorsun ki ama?
Tutun tutun.
bitirmeden gel, bitirmeden gel.
Gel gel neredesin gel.
Bitirme şeyini, enerjini.
Eyvah eyvah ya. Abi düştü gene değil mi? Öldü mü?
Ah be.
Abi.
Aynen şu- şuradan gideriz ya karşıya. Dolaşarak.
Tamam böyle gidelim.
Aa o mantar kimde? Mantarı atın geçelim ama.
Tamam bende fungus var. Nerede atayım?
O Özgür'deydi.
Bende de var, bende de var.
Özgür'deydi sanki o. Mesela
Mantar yok bende.
Ya şuraya atın.
Yiğit beni tutabilir misiniz yukarıya?
Şuraya.
Tamam geldim.
neredesin sen? Gel gel.
Şuraya bir mantar at.
Emirhan geliyor yukarıda gel.
Ya.
Kanka falsolu çok falsolu gidiyor. Neyse oradan çıkarız gene.
Ya Yusuf.
Oynanmaz abi Yusuf'la.
Ya abi sikeceğim. Ne zaman şu mantarı kullansam aynı şey yapıyorsunuz.
<laughs> Yiğit arkana düştü. Aa bayılmış. Emirhan'ı alsın biri. Çantam var benim. Aa şu Yiğit Bekir düştü.
Oğlum Emirhan'ı benden alın, benim zaten oğlum benim canım kalmadı.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bunu kim harcadı?
Benim çantam var.
Mant şu, şunu kim harcadı?
Yusuf gel.
Şunu kim harcadı?
De.
Beyler beyler bekleyin. Gelin, neredesiniz? Ben can basacağım size.
Vereyim mi?
Herkes toplansın bir dakika, nerede?
Evet evet can bas Yiğit Yiğit. Benim canım hiç yok.
Bekle. İlla riskli yerde kullanacağız, tamam.
Ha.
Benim ihtiyacım yok ama Emirhan dilecek şimdi.
Oh.
Hiçbir şey olmadı bana çünkü full olduğu için benim canım.
Emirhan'ı bırakayım da.
Emirhan ya <laughs> Yusuf.
Bu ne? Çok güzel bir şey
Emirhan niye doğmadı harbi?
Ya Emir...
giydiriyor lan bu.
Oğlum Emirhan bırakınca sayılmıyor mu?
Emirhan niye doğmadı ya? Can basıp burada adam.
Evet. Emirhan senin canın değil de şey, şeyin açlığı mı düşük acaba? Açlığın var.
Abi Yusuf her şeyi boşa kullanmış.
Açlığı varmış. Bekle, yemeğimiz var mı bakayım.
Özgür. Kan bal.
Benim balım var, verebilirim.
Emirhan'a bal verin. Nerede lan Emirhan?
Dur bekle, dur aşağı ineyim ben. Ha burada lan ne yaptı?
<laughs> Adam gene aşağı.
Ölür ölür burada. Sırtınızı alın, sırtınızı alın, ölür.
Adam gene aşağı düştü. <laughs>
Heh, oldu mu?
Beyler bir drone koydum ya.
Ya Özgür bayıldı.
Özgür düştü değil mi? Oh olsun lan.
Lan marshmallow varmış.
Oh olsun.
Gelsene Emirhan'a vereyim. Ağzına vereyim şey.
Aynen aynen geliyorum.
Gelsin.
Özgür sandığı gördü direkt tırmanmaya başladı amına koyayım.
Oh olsun amına koyayım.
Hiç düşünmeden. <laughs> Bekle.
Abi Özgür alayım mı?
Aa.
Nasıl diyeyim?
Kanka piton, pitonu bana bırak. Amına koydum seni. <laughs> Ben can taşıyorum, can taşıyorum, can taşıyorum.
Tut sen de tut, sen de tut. Ya sen de tutsana amına koyayım. Mal mısın Yusuf?
Oğlum tutulmuyor iki kişi, tutulmuyor.
Bana yardım edin. Yiğit. Çantan var mı Yiğit?
Çantam var.
Yiğit göt deliğini.
Özgür. Bakayım olacak mı?
Oğlum onu bana da basın lan. Ama onu neredesin, ne yapıyorsunuz?
Bırakayım mı? Dur belki bırakmam gerekiyordur.
Basın basın bana basın.
Tamam bitti.
Ya sikeyim seni ya. <laughs>
Özgür durumun ne?
Açlığı var mı?
Gel gel.
Yusuf nerede? Yusuf el, el versene.
Can ver bana.
Her şeyi iksiri alamadık öyle olduğu için.
Abi Özgür ve Piton.
Ne yapacağız? Bırakacağız mı amına koyayım ya?
Yapacak bir şey yok, bırakacağız abi.
Bir kere daha dene.
Ya da can vereceğiz.
Lan nerede o? Hayalete burada mı?
Oo öldü.
Ya harbi Özgür. Kanka Özgür nasıl öldü biliyor musun?
Uyku azaldı.
Burada sandığı gördü, bir anda koşmaya başladı, aşağı düştü amına koyayım.
Ya <laughs> vallahi sikeceğim şimdi ya. <laughs> Tam Özgür'ü aç gözlü
Aç gözlükten.
Şunu gördü kanka, direkt hiç enerjiye basmadan tırmanmaya çalıştı, aşağı düştü.
işte. Kanka benim hiç enerjim yok ya. Beni tutmanız lazım.
Benim de yok. Buradan çok zor çıkarsın Yusuf o zaman.
Yemeğiniz var mı?
Tutuyorum tutuyorum.
Oh, Allah razı olsun.
Yok abi. Yardım edin Allah'ım.
Biz çıkacağız çıkacağız buradan.
Ee, buradan nereye gideceğiz ya, bir saniye.
Bizi, bizi gene Özgür çok oyaladı.
Şuradan çıkabilir miyiz? Bir bakalım beyler.
Bakalım abi.
Benim öyle bir söz hakkım yok o konularda. Bakın.
<laughs> Yok lan estağfurullah.
Ben sadece çıkarım. Sadece yukarı çıkarım.
Ben denilene uyarım. Çıkabilecek misiniz?
Evet. Galiba öldük.
<laughs> Hayır hayır tutun gel tutun seni tutun.
Kanka yok yok, oradan çıkılmıyor.
Tamam orayı boş ver o zaman. Şura şura abi şura nasıl?
Beyler şu karşıya bir gidelim.
Şura şura şura. Tamam.
Bak şuraya gidiyor.
Neresi? Bana bıraksana, dur dur bana bırak, bana bırak.
Şuralara.
Allah aşkına bana bırak.
Tamam sen dene.
Şunu sikeceğim amına koyayım.
Tamam al al abi.
Hı.
Allah'ım ıskalasını istiyorum içimden biliyor musun?
Ben de çok istiyorum da neyse ama kazanmak da istiyorum. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Ben ne ıskalayacağım amına koyayım.
Oo güzel attı.
İyi hadi gidelim o zaman.
Daha da iyi de şey ha.
Aa düşüyorum.
Hayır sakın!
Niye düşüyor?
Abi yani. Aa burada aşağıda biri yaşıyor lan.
Abi Özgür de.
Abi biri yaşıyor, o kim?
Yusuf Özgür Özgür Özgür.
Öyle mi lan oğlum? Kanka hadi.
Yusuf. Artık ikimiziz abi. Gel. Hadi bakalım. <laughs> Ama
Gördüm nasıl çar nasıl çarpıldı. O kadar mutluyum şu an Yiğit düştü. Bir yandan da çok üzgünüm düştü.
o nasıl düştü mesela? O, o zorbalık durumu olabilir.
Abi yani buradan da düşemezsin.
Bir zorbalayalım onu.
Dümdüz dururken de düşemezsin abi.
Aynen yani. Dümdüz yol.
<laughs>
Ayak parmağıyla oynuyor herhalde. Hadi abi.
Bütün takımı öldürdükten sonra biz anasını.
<laughs> Dur dur. İyiyim iyiyim.
Evet sandığa gideceğiz. Aa iki tane var hem de.
Abi duymuyoruz sizi. Ne oldu?
Hiç dinliyormuş gibi hissettim.
Oy!
Ne çıktı?
Aç mısın? Ne kadar açsın?
Kanka ölüyorum açlıktan. Ya şu an yüzde kırk az.
Ben de ölüyorum.
Yüzde kırk tamam sen ye o zaman. Sen ye. Ben zıpını alayım.
Ama şimdi çok zor bir durum olacak ya.
Hayır yok sen ye sen ye. Ben burada bir tane daha bekle.
Bekle bekle, elma ağacı bulmamız lazım.
Aha bir tane daha sandık var.
Can var mı beyler?
El, abi oradan yemek çıkar.
Aa oha oğlum Yiğit nasıl yaşıyor bunu?
<laughs>
Ben Yiğit öldü.
Sinirli sinirli
Hiç, hiç amına koyayım.
Beyler ben de, beyler ben de daha şimdi öldüm ha.
geliyorum. <laughs>
Yardım edin diyorum hiç siklemiyorsunuz amına koyayım.
<laughs> Kanka biz seni öldü zannettik kanka.
Evet.
Biz seni öldü zannettik.
Duymuyoruz çünkü ya.
Aa.
<laughs> Biz de öldüğün için bıraktık.
Bunları da hemen yiyeyim. Siktirin gidin amına.
Yemek lazım. Ya, bir şeye ver Yusuf'a. Oğlum çok açtı lan.
Vallahi kendimi bırakacağım, aşağı atlayacağım.
Gel ben sana şeker vereceğim. <laughs>
<laughs> Vallahi aşağı atlayacağım.
Ben de açım amına koyayım. Düşüyorum.
Oğlum şuradan çıksanıza, yürüme yolu var şurada.
Aa O P O, O P O P sandığını gördün mü?
Yürü yürü. Buradan yürüyün.
O P sandığı var aşağıda.
Adam sen.
Yap abi.
Oha.
Gözüm para.
Ya şu an çok zaman kaybediyorum mesela. Özgür, bana gibi güzel.
Ya Pandora çıktı Özgür.
Evet evet. Evet, evet. Şurada açlık açlık
Dene dene Yusuf dene.
Şansımızı deneyelim abi.
Yusuf öldü zaten, başka şansın yok.
Aynen aynen. Tırmanalım. Tırmanalım. Nerede?
Aa, oha işe yaradı, işe yaradı.
Oğlum uzağa gitme, uzağa gitme.
Yo gene çıktım.
Bayılıyorum, bayılıyorum. Düş hemen lazım.
Hayır hayır neredesin neredesin? Oha o ne oldu orada?
Çantam düştü.
Neredesin Umut neredesin?
Buradan doğru bir yere gittiler herhalde. Bakayım ben bir. Sis geliyor ha.
Abi siz bütün görüşümü kapatıyor ya.
Hadi abi çıkıyoruz, yapabiliriz.
Neredesiniz?
Zinciri kullanmaya çalıştım.
Kanka hiçbir şey hiçbir şey görmüyorum.
Yusuf donuyor şu anda.
Kanka hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Yiğit sağdan gidiş vardı. Uzun yolu seçtin.
Siz kendiniz kanka siz. Ha.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Yusuf öldü.
Hadi o zaman hadi. Sandık sandık.
Abi kulağımda yankılanıyor.
Fulledi kanka.
Kanka o, o belliydi ama oradan çıkamayacağın ya.
Kanka hayır çıkardım. Sis geldi oğlum. Çok hızlı oldu.
Tamam işte sis geldiği için çıkamayacaksın diyorum.
Kanka el, el uzatsaydınız çıkardım kanka. Kimse yoktu ki ya. Bir arkadan. Yani gerçi siz gitmiştiniz o zaman siz yaşamazdınız. Olsun sorun yok ya. Mut diye bağırıyorum ya.
Ya ama işte o kadar uzağa inersen benim enerji barım yok ki şu an.
Dur ben ona bakayım. Ne oldu, hiç çıkamıyor mu?
Değer ya. Kanka bayağı yarrağı yedim ama bak bu var elimde.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Kanka en azından bir iki itemimiz olsun, her şeyi kaybettik ya.
Evet evet.
Tamam geliyor geliyor.
Lan burada da chest var. Burada da chest var.
Sen gitme gitme geliyor. Gel, sen gitme gitme, sis geliyor sis geliyor.
Bir tane daha chest var Yiğit.
Kanka nerede bakayım? Ha oğlum o yakın lan o.
Kanka yakında item.
Yakın aynen.
Aynen yakın orası.
Ya bırak düştün ölsün. Kafasına taş atayım şimdi dur.
Ya ben ölür müyüm oğlum bunu?
Neyse hadi risk, risk aldım bakayım ne olacak.
Kaldım birazcık.
Yani değer miydi? İp için değmezdi bence. <laughs>
Umut seni yanı, seni yanı.
Ya lavda bu, bu arada herkes ölecek ve oyun
Aa fasulye
Abi
bitecek.
fasulye fasulye arkada fasulye var arkada fasulye var.
yok yok. Yiğit, Yiğit'i ben
Ya sikerim fasulyeyi.
Bundan sonra ben
döveceğim abi ne olacak sonra?
Nerede?
senin, ben senin takım.
Hemen bak duvar duvar duvarda. Bir. Koş abi.
Bundan sonrası zaten biliyorsun,
Tamam bunu da aldım.
Abi bana bir şey, abi bana bir şey, bana bir şey,
biliyorsun. Alev.
İyi lan fasulye iyi oldu lan adamımız iyi tamam.
bana bir şey,
Ya.
He?
Kanka Yiğit, Yiğit'e koş elini uzatma.
Yiğit'e koş diyorum.
Umut yardım.
<laughs> Umut sakın.
Kanka yardım dedim ben öldüm. Öldüm ben. Vallahi öldüm. Al yardım olun.
Kanka.
Ya Umut nasıl öldün ya?
Aa, ölmedim ölmedim ölmedim. Tamam geliyorum. Canım az değil.
Umut yapma, Umut yapma, Umut yapma.
Bir dakika ben seni kurtarayım. Amına koyayım tut ya.
Sis geldi sıçtım. Ya kanka sıçayım senin kutuna ya. Yemek yiyelim diyorum amına koyayım ya.
Kanka. Kanka benim hatam mıydı acaba ya?
Dedim, gerek yok. İhtiyacına gereğim yok kardeş.
Tamam gel.
Allah Allah.
Ya kanka ben çok büyük konuşma.
Yürü git öleceksin gebereceksin amına koyayım. Gel gel buraya gel buraya gel.
<laughs> Geldi ya böyle.
E senin yuvarlanman benim suçum değil ki amına koyayım.
Bak Özgür'e bak, Özgür'e bak, baba üç var.
Yok susar mısın?
Arkasına bakmadan koşuyor bak.
Biri çanta alsın. Yani haberin olsun.
Siz niye aldınız diye yemek verin bana bir tane.
Çok mu aç? A açlığını bir söyle bana.
Ya biraz aç ama her şeyi ben topladım yani sikerim.
Açtır.
Kanka ama bir şey diyeceğim.
Bana verirsen fullenirim Yusuf.
Marshmallow full yok kanka. Bir can için marshmallow harcama yani. O yüzden söylüyorum.
Yok yok fullemedi bu arada. Ben açtım fullemedi.
Kanka iki tane iki tane yaktın mı? İki tane pişirdin mi?
Bir tane.
Bende yok beyler, ben yiyemedim.
Aa onu ya- yakınca daha iyi mi pişiriyor, veriyor?
Evet iki, iki kere pişirmen lazım.
Amına koyayım Umut senin tayin mi?
Ya ne kadar saçma kapkara oluyor öyle daha iyi vermesi.
Ben ölüyüm ölüyüm.
Yiğit arkada şişe gitti galiba bekleyelim mi?
Tamam bekleyelim.
Beklemeyelim ama gel ya.
<laughs> Bak bak bak.
Aa yumurta var şurada açtı açtı Yiğit ona gidelim yumurtalara gidelim.
Aa yumurta. Yumurta yiyelim hadi. Gel Emrah gel.
Bekle kırayım şunu şurada çukurda.
Ya da kimin canı daha açsa bilmiyorum. Emrah'ın canı açsa mı? Emrah hiçbir şey yemedi ben gördüm.
Bilmiyorum. Benim şu an yarısının bir tık azı.
Oha bu kadar kocaman mı yiyor bir tane? İki tane falan değil mi? Neyse ye bakayım onu. Ye ye.
Sen ye, sen nasılsa ye.
Doyurmuyor ki oğlum, hiç doyurmuyor lan. Çok az doyuruyor lan.
Aa, pişirmek gerekiyor yumurtayı.
Var mi?
Çiğ yumurta yiyoruz çünkü.
Aa doğru, çiğken az doyuruyor doğru da. Gerçi lava yaklaştırsak pişerdi zaten.
Ama evet değil mi? <laughs> Ama düşebiliriz de kanka lok diye.
Ya abi <laughs> her yer ateş zaten.
Şey.
Bence bu alttan doğru gidilir ya. Buradan doğru.
Ha şurada şurada gel, zincir var, zincir gelin. Siz de. Baksana bana bak.
Bak iyi hesapladınız değil mi? Bak ben hesaplayamıyorum nereye gideceğimizi.
Bana bak bana bak, gördün mü bak beni.
Yusuf sana güveniyorum abi.
Gel lan, güven oğlum bana.
Yanıyoruz yanıyoruz.
Gelin abi.
He?
Yanıyoruz. Gelin baba.
Ha, Emran kayarak geliyor. Emran da gelsin.
Evet abi. Biz şimdi başaracağız abi her şeyi.
Başarırız abi, başarırız. Emran düşüyor. <laughs> Emran. Emran yardım edin.
<laughs> Bir kişi feda et.
Emran tutun. Emran bekle bekle. Bir sabret
Bir
Takımın doyurma özelliği
sabret sabret
dakika geldim.
bir puan amına koyayım.
sabret. Bir canın bir staminan da olsun Emran, sakin.
Gel Allah. Allah.
Heh, tamam gel. Burada zincir falan var mı? Aa var, zincir var.
Şuradan.
Burası sönecekler şurası.
Yol var mı oradan?
Aynen aynen gideriz.
Yol var mı oradan?
Gide- gidelim mi? Da- can...
Bekle bekle. Bir, bir gitsin. Heh, gidecek. Bekleyin biraz daha sabredin.
Oradan yol var mı beyler?
Atla.
Allah.
Oğlum benim sesim gelmiyor mu lan?
Oh.
Benim sesim gel.
Oh.
Geliyor geliyor kanka.
Ateşe düştüm. Ateşe düştüm. Ateşe düştüm.
Hayır cidden mi?
Bayılıyorum.
Neredesin?
Çabuk yardım edin. Çabuk yardım edin. Çok şey araya girdim bir tane.
Yusuf Yusuf. Şey.
Gel gel. Bir dakika. E, Emrah sen yaşıyor musun? Hii. Hangi birinizi kurtarayım? Umut sen sönersin inşallah.
Benim.
Ya sen söndün.
Beyler beni tutabilir misiniz? Beni tutabilir misiniz?
Kit bas bana. Kit bas, ben kendime geleceğim. Bir, bir kitimiz daha var. Onu da Emirhan'a basarız.
Bana yardım, bana da yardım.
Bir
Derken
Oh, oh.
dakika.
geldim. Geldim, geldim.
Emirhan'ı da kurtardım. Emirhan'ı da kurtardım. Canı çok mu az? Söyle bakayım, kırmızı mısın şu an? Yanıyorsun.
Lan olduğumuz yer yanıyor.
Yanıyorum amına koyayım. Öleceğim ben burada. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kit basın. Çabuk, çabuk.
Evet beyler buraya kadar.
Özgür. Kitin var mı? <laughs> Lütfen.
Ee, şeyim var.
Bas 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 bas.
Hadi tamam.
Oh. Tamam, kite ihtiyacım yok benim, haberin olsun.
Umut Umut. Hızlı ilerlememiz lazım. Hızlı ilerlememiz lazım.
Tamam, çabuk. Sönüyor ama burası.
Döndü.
Emirhan yemin ederim öyle bir kaçtık ki Emirhan.
Aynen.
Hem seni zirveye çıkarıp kurtardım, hem de Emirhan'ı lav, lavın içinden alıp kurtardım, hem de kendimi kurtardım şu an.
<laughs> Gördüm. Gördüm ama hiçbir itemimiz kalmadı değil mi?
<laughs> Evet ben şu an sıfırım.
Benim hepsi lav, lavda gitti. Aa, ben de sıfırım abi şu anda.
Evet. Ve şu an burası da mı yanacak yani cidden?
Sıçtık. Bir şey yok.
Ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim.
Kanka benim sırtımda benim sırtımda adam var, ben ne yapacağım?
Aa burayı Yusuf. Gelebilirsen.
Aa benim olduğum yer yanıyor.
Ca- canlanma yeri var burada. Şey dinlenebilirsin. Gel aşağı. Yapacak bir şey yok. Gel abi buraya.
Umut. İyi, Yusuf alırsın Umut.
Hayır hayır hayır. Yusuf. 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 Elimi tuttun, hayır gel.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
<laughs> Bırak. Gel yalvarırım gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk gel.
Hayır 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 hayır. Öldü mü? Yusuf da öldü ya.
Umut o
<laughs>
Yusuf da mı öldü?
zaman gel kanka hemen gidelim. Aha.
Oğlum Yusuf sıfırım da ben insanlık yaptım size.
Lan nereye lan? Bir şey değil mi? Sadece beni Umut el tuttu anasını satayım. Sen hiçbir şey yapmadın amına koyayım.
Ben de Umut'un elini tuttum. Ben de Umut'un elini tuttum.
Ya siktir siktir.
<laughs>
<laughs> Ama ben de Umut el tuttum.
Ben çıkacağım. Enerji içeceğim var abi. Sizi arkada bırakacağım. Brrr.
Yetmez ki amına. Şuradan çıkarız veya şuradan.
Buradan.
Aynen.
Aynen. Oradan. Gelin.
Gelin abi. Herkes lava atlasın.
Ya
<laughs> Kaldı. Ben bir daha daha takım arkadaşı olmam.
Emirhan sağlı sağlı. Sağlı sağlı.
Hayır hayır buraya buraya.
Oh.
Emirhan düştü.
Yusuf geldi.
Lan Emirhan mı düştü?
Ne düştü?
<laughs>
El atmadınız ki amına.
Nasıl düştü?
El atmadınız işte.
Kanka ayağa kaydı
E,
Yani, yani Yusuf'a Yusuf el atmadı amına koyayım, düştü adam.
düştü ama. Kanka Allah çarpsın elim, el, elim havada bekliyorum salak.
ayağa kaymış ayağa.
Amına koyayım sikeceğim şimdi.
Evet abi.
Yusuf hadi. Canını doldur.
Dur erken açma ağzını.
Hala dört, hala dört kişi olmamıza ne diyorsun kanka?
Yok yok bir şey olacak değil.
<laughs> Biraz da
Diyorum ki açmıyor ya.
Şeyler.
sayımız azalacak kanka, haberiniz olsun.
Al.
Bana bir tutabilir misiniz beni? Adamsınız.
Kanka Umut neredesin sen? Yukarı tırman.
Etrafımda hiçbir şey yok.
Beyler şu duvardan doğru şey koysam, e, piton koysam çıkarız bu arada değil mi?
Evet piton şuraya şuraya değil mi? Ortaya piton.
Olabilir.
Burası tek kişilik. Umut sen gel.
Kanka açlığım çok fazla.
Evet evet burada tek kişi.
Yusuf bundan sonra ben geçeyim.
Tamam geç kanka.
Tamam.
Açlığım çok fazla olduğu için çıkamıyorum kanka.
Dur abi. Tamam abi. Basın eğenizi. Tamam. Bas, bas bir kere bas. Bir kere bas. Bir kere bas. Heh, tamam.
Ah Umut geliyorum. Geliyorum Umut. Çek Umut.
A tuşuna basılı tutarak.
Ananı sikeyim ben öldüm.
Umut çek.
A, A hayır.
Allah gidiyor kanka gidiyor.
Şey yaptı. W W'ye basarak shift bastı kanka.
Eyvah.
A'ya basarak bastı, kurtuluyordu.
Öldü kanka adam. Yusuf şu şeye kadar gelsen yeter amına koyayım.
Oğlum baksana ama ıkınıyor, direkt ıkınmaya başlıyor.
Pitona kadar.
Hani direkt ıkınmaya başlıyor. Beni bırakın, ben gidemem buradan.
Evet ya.
Sıkıntı kanka. Onu çıkartırsak.
Kanka sen çıksan da perk'ü aldın zaten.
Shift Yusuf.
Perk diyorum işte başarımı.
Shift shift shift.
Ah ah tut tut.
Aha!
E, bir kere.
Aa tuttu tuttu.
Hmm, dur tamam çok iyi.
Dur bekle ben tutacağım seni ama.
Dinlendin mi? El atıyorum.
Allah.
Tamam kanka ben yukarı çıkayım sen tut. Dur ben yukarı çıkayım sen tut onu.
O, oraya mı gelmem lazım?
Tamam tamam sen yukarı çık aynen.
Sen dinlen orada.
Tamam.
<laughs> Aşağısı çok korkunç.
Bana duyulmayan bu güven karşısında ben terk ediyorum burayı tek başıma.
<laughs> Şu an düşeceğim ha.
Hadi.
Çok dramatik bir düşüş olacak.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Dramatik düşüş oldu tam olarak da.
Bulaydık da demek
Ama bir şey diyeyim mi? beş kişiyiz ya kanka. İtemleri ona göre ayarlamam gerekiyordu galiba ya.
kazanan belli oldu zaten ya. Ya ben enerjiyi çakıp kazanacağım ya Yiğit yemeğiyle kazanacak. Ya da Özgür'ün bir itemi varsa, ay şey Yusuf'un.
Evet evet ben.
Oğlum birimiz kazanacak, birimiz kazanmıyor mu?
Yusuf nerede?
Yusuf öldü öldü.
<laughs> Kanka ben gökyüzünden konuşuyorum.
Aha ölüsünün sesi geliyormuş lan.
Ya.
Kanka buradan şu sola doğru.
Dur abi bir fullensin şu.
Oha.
Ah.
Hah geldim. Allah.
Asiktir.
Eyvah.
Hayır, hayır.
Basılı tutamam.
Sandık alacağız diye yarrağı yedik amına koyayım.
Hayır. Aha.
Aha çıktım.
Nasıl bir şey oldu lan?
Nereye gideceğim amına koyayım?
Sol tarafa, önde baktığın yerde sol tarafta aynen.
Burası işte.
Hani bir çıkıntı var.
Hayır hayır Yiğit. Sağ tarafa zıpla. Yiğit.
Allah.
Piton, piton, piton. Hii.
Ananı sikeyim ya.
Yarrağı yedim.
Piton Yiğit Yiğit piton. Yiğit piton.
<laughs> Piton
Kanka piton
Piton Yiğit.
kanka Yiğit.
piton.
İçecek, iksir.
Yiğit piton piton. Yiğit içecek iç
Yiğit piton.
İç.
Yiğit.
Ve uzaklaş uzaklaşın beyler.
Anti hook, anti hook.
Umut uzaklaş Umut uzaklaş.
Yukarı at, yukarı at. Anti hook yukarı at.
Kanka O P, O P halatı, O P halatı.